Üniversite T V ekranlarından herkese merhaba. Mesleki Gündem programımızın bugün çok değerli bir konuğu var. Yönetim danışmanı, lider, takım koçu FEYZA KÖSEOĞLU bizlerle.
İnsan kimdir? Gerçekten hani bu yaşamı deneyimlemeye gelmiş, yaşam yolunda yolcu olan ve o yolun getirdiği her şeyi deneyimleyen bir varlık diyebilirim. Hani orada benim belki güzel insan, yani iyi insan, gerçekten hani o insan olmanın hakkını veren insan. Ben diyorum ki hani bizi bitkiden, hayvandan ayıran bir potansiyelimiz var. O potansiyel ne?
Evet.
İşte bu kafamızın içindeki organ. Hayvanlar da belli bir yere kadar bir takım şeyleri, zekaları gösterebiliyorlar ama insanı ayırt eden hayal etmek, sentezlemek, sorgulamak, mantık kurmak ve kendi potansiyelini gerçekleştirmek. İşte bana göre insan gerçekten hani bu taşıdığı organın hakkını verip soru soran, sorgulayan.
Üniversite T V ekranlarından herkese merhaba. Mesleki Gündem programımızın bugün çok değerli bir konuğu var. Yönetim danışmanı, lider, takım koçu FEYZA KÖSEOĞLU bizlerle. Feyza Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Lale Hanım.
Nasıl?
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür.
Sizi gördük, daha iyi olduk gerçekten. Ne kadar enerjik bir yapınız var.
İnanın ben de. Sağ olun, sizin de öyle.
O güler yüzünüz gerçekten insanı e, ekstra motive ediyor. Şimdi sizi biraz tanıyalım mı Feyza Hanım?
Ee, olur. Ben bin dokuz yüz yetmiş iki e, Akşehir doğumluyum. Konya Akşehir. Hep böyle kendimi tanıtırken hem Mevlana'nın hem de Nasrettin Hoca'nın böyle izlerini taşıdığımı söylerim. Öyle de hissederim. Ee, elektronik mühendisiyim ben. bin dokuz yüz doksan dörtte Selçuk Üniversitesi'nden elektronik mühendisi olarak mezun oldum. Ee, sonra da e, enerji, elektronik, savunma sanayi, bilişim gibi sektörlerde mühendislik ve e, sonrasında da yöneticilik yaptım. Ancak şeyin altını çizmekte fayda var. Ben Ar-Ge mühendisi gibi çalışmadım. Daha endüstri mühendisliği pozisyonları, üretim planlama, stratejik planlama, satın alma, kalite, organizasyonel gelişim gibi projeler yürüttüm. Biraz göçebe bir ruhum Lale Hanım. Ee, önce İzmir'de başladı. Çünkü ben hani böyle İç Anadolu'dan çıkmış bir genç olarak deniz gören bir yerde yaşamak istiyordum. İzmir'de başladı iş hayatım. İzmir, sonra Ankara, sonra İstanbul, sonra Azerbaycan, sonra oradan azıcık Konya, annemi çok özledim biraz yanında olayım diye. Sonra tekrar Ankara gibi geçti. Şimdi biraz böyle Ankara, İstanbul, İzmir, Azerbaycan hepsini böyle aynı potada erittiğim bir düzenin içindeyim.
Eee, mühendislik, yöneticilik. En son Azerbaycan'daydım. Hani ben, e, tabii yurt dışında yaşarken insan hem kendine hem yaşadığı konulara, ülkesine, ülkesinin sorunlarına böyle biraz uzaktan farklı bir gözle bakma imkanı buluyor.
Evet.
E, benim de böyle hani her şeyi sorgulamam, ben kimim, ne yapıyorum, e, daha iyi nasıl yaparım filan gibi hani böyle biraz meraklandığım dönemler. Aşağı yukarı otuzlu yaşların ortalarındaydım Azerbaycan'dayken. Ve işin aslı e, biraz insanı anlasam, e, bu işleri, bu business'i, bu projeyi daha iyi yönetirim e, kafasına gelmiştim. E, tabii aslında insanı anlamanın hani ilk nokta, hani böyle bir dışarıyı anlayayım diyorsunuz ama o dışarıyı anlarken bütün yollar hani insan, oklar insanın kendine dönüyor.
Evet.
Gerçekten hani ben kimim, ne yapıyorum filan böyle bir dönem. Ee, orada yaşadığım dönem aslında biraz okumalarım, keşiflerim beni hani önce N L P sonra koçluk e, bilgisine getirdi.
Evet.
iki bin dokuzdaki kriz ve oradaki projelerin biraz duraksamasıyla Türkiye'ye döndüm. Ben yaklaşık beş sene yaşamıştım Azerbaycan'da. Sonra gelir gelmez bu meraklandığım eğitimleri almaya başladım. Oradaki şey biraz çıkarcı. Ee, onun altını çizmekte fayda var. Şöyle çıkarcı. Ee, ben hani bütün o farklı sektörler, farklı lokasyonlarda çalışıp bir şeyleri yönetirken, liderlik ederken şu noktaya geldim. Bilmiyorum katılır mısınız buna? Şimdi bana göre kurumların meselesi finansal konular ya da teknik konular değil. Elbette ki bunlar masada ve yönetilmesi gereken konular.
Evet.
Ama bunları yönetmek kolay. Yani bunların girdileri belli, çıktılarını ölçmek kolay. Yani bunlar için metodolojiler var, yazılımlar var filan falan yapmak kolay.
Evet.
Ama insan, bunu ölçmek yani öyle kolay değil.
Evet, insana geleceğim, insana geleceğim.
İnsanı ölçmek kolay değil. Yani sabah geliyor, bir şeyler de yapıyor içeride, sonra da akşam gidiyor. Ama hani girdiği, çıktığı bir sürü performans değerlendirmeler var, onlar var, bunlar var ama ne kadar ölçebiliyoruz? Mümkün değil.
Evet.
Ee, işte benim gerçekten insanı anlamalıyım. O zaman bu işleri biraz daha iyi yönetirim, ekibi daha iyi yönetirim filan hani kafasına gelmem böyle oldu yani. Hani biraz daha iyi yönetmek lazım, biraz daha motive etmek lazım ama nasıl? İşte o yol beni daha insani konularla birleştirdi diyeyim.
Evet, şimdi insanın e, Nedir kısmına geleceğim. Onun öncesinde bir şey dikkatimi çekti. Siz aslında güzel bir şeye değindiniz. E, yurt dışındayken hani meşhur beyin göçü e, durumu vardır ya, aslında ters beyin göçü de oluyor. Yani siz gitmişsiniz, e, orada bir süreç geçirmişsiniz, olumlu ya da olumsuz, e, artılarıyla eksileriyle oradaki bilgileriniz ve kazanımlarınızla tekrar buraya bir aktarım yapmak için gelmişsiniz.
Doğru. Doğru.
Ve burada daha iyi gözlemlemek, hani e, ülkenin yapısını, biz kimizi daha rahat görebilmek için aslında bir, bir şans olmuş gibi görüyoruz.
Çok doğru.
Burada da e, aslında tabii kültürel farklılıklar da çok önemli orada.
Çok, çok.
İnanılmaz ayırt edici bir özelliği var orada.
Çok.
İnsan kimdir'i sorgulamaya başlamışsınız. Ben böyle anladım. O zaman insan kimdir?
<chuckles> A, ne güzel soru. İnsan kimdir? Buna hani şu anki işte, eee, elli yaşımdaki bilgiyle ve tecrübeyle cevap vereceğim. Belki bundan altı ay sonra sorsanız başka bir şey çıkabilir.
Evet.
İnsan kimdir? Gerçekten hani, eee, bu yaşamı deneyimlemeye gelmiş, eee, yaşam yolunda yolcu olan.
Arkada da e, gördüğümüz gibi, ekranda gördüğümüz gibi.
Evet, geleceğim ona, geleceğim ona.
<chuckles>
Hani o yaşam yolculuğunda yolda yürüyen olan ve o yolun getirdiği her şeyi deneyimleyen bir varlık diyebilirim.
Evet.
Eee, hani orada benim belki güzel insan, yani hani iyi insan, gerçekten hani o, ımm, insan olmanın, eee, hakkını veren insan.
Hani fiziki değil de ruhen o insanlık hak edişi.
Aynen öyle. Yani ben diyorum ki hani bizi bitkiden, hayvandan ayıran bir potansiyelimiz var. O potansiyel ne?
Evet.
İşte bu kafamızın içindeki organ. Tabii ki, e, aynen öyle.
Düşünebilme.
Yani, e, hayvanlar da belli bir yere kadar, e, bir takım şeyleri, zekaları gösterebiliyorlar. Ama insanı ayırt eden hayal etmek, sentezlemek, sorgulamak, e, mantık, e, kurmak ve kendi potansiyelini gerçekleştirmek.
Evet.
İşte bana göre insan gerçekten hani bu taşıdığı organın hakkını verip soru soran, sorgulayan ve gerçekten hani o yaşamda yürürken bu, bunun içinde düşmek, kalkmak, hani yaşam öyle her zaman böyle muhteşem, güzel şeylerden oluşmuyor.
Olacak tabii ki. Evet.
Elbette ki ben de çok düştüm, çok kalktım ama hani o deneyimin sana ne getirdiğine odaklanıp, buradan ne öğrendiğime odaklanıp aslında oradan zenginleşip kalkmak. Evet, az önce değindiniz.
Evet.
Burada çok benim sevdiğim bir insanın aslında bir görseli var. Alta referansı, belki o üçgeni gösterebiliriz. Ee, referansı yazmayı unutmuşum. Ee, çok ünlü bir yönetim gurusu Gary Hamel. Diyor ki, keyifli de bir kitabı var, Yönetimin Geleceği. Ana fikrini söyleyeyim, sonra buraya değineceğim. Diyor ki, yirminci yüzyılla yirmi birinci yüzyılın arasındaki farklara bakalım.
Bilimdeki, teknolojideki. Tabii rocket science, yani böyle uçuyoruz hani bilimde, teknolojide yapılan gelişmelerle.
Evet.
Peki bu gelişmeleri yapan kim? İnsan.
İnsan.
Peki biz bu insanı, hani böyle ivmeliyle uçan insanı nasıl yönetmeye çalışıyoruz? Neredeyse yirminci yüzyılda ilk böyle feodal devletlerin çıktığı bir yönetim anlayışıyla. Değil mi?
Evet.
Yani hani işte tek tip olmasını bekleyen, herkesin işte itaat etmesini bekleyen, bir liderin olduğu, oturduğu, bütün kararları verdiği, diğerlerinin onu uygulamaya çalıştığı, inansa da inanmasa da, hani o kurumun içinde, o toplumun içinde, o kurumun, şirketin içinde, o ülkenin içinde, o milletin içinde olduğu için hani bir ortak akılla değil ama gerçekten neredeyse o hiyerarşik yönetim sistemi yirminci yüzyılla yirmi birinci yüzyıl arasında çok değişmiş değil.
Herkesin tek tip. Evet. Evet. Zoraki yaptığı şeyler. Evet. Evet.
Burada bir aslında ım, dilemma var, değil mi? Hani bu gelişimi yapan insanı biz hala fi tarihindeki yönetim şeyiyle, e, anlayışıyla yönetmeye çalışıyoruz.
Nedir değişmeyen?
Bilmem ki, herhalde ego, değil mi? Bu koltuğa oturunca <laughs> o buraları ben yarattım şeyi. Herhalde değişmeyen o.
Ya da kendi değişimine açık olmamak da olabilir.
Olabilir.
Evet.
Olabilir yani. Ya da yeni gelenden, gençten, e, takip edenden, e, büyüyenden hani korkuyor ve çekiniyor. Aman daha iyi bilirse buraya mı oturur acaba diyor.
Evet. Bilgi alışverişine kapalı olmak aslında ya da her şeyin en iyisini ben biliyorum demektir.
Değişimi. Ben bir ego, ego.
Evet, ego.
Elbette ki hepimizde var ama belli bir seviyede yönetilmesi gereken bir şey ego.
Evet, evet, kesinlikle.
Ee, tabii ki eğitim sistemimiz şeyi çok e, destekliyor. Yani e, sol beynimizi e, ağırlıklı öyle bir eğitim sisteminden geliyoruz. Matematik, fen okusak da e, edebiyat işte daha sosyal alanlarda da okusak eğitim sistemimizin kurgulanışı zaten sol beynimizi geliştirmek üzerine.
Sol beyin.
Ama yaratıcılık, iletişim, sosyal tarafımız dediğimizde aslında işin içine sağ beynimiz giriyor. Şimdi ben yani seksen dokuz doksan dört arası okudum. Ee, sağ beyne dair herhangi bir ne bir bir şey biliyordum, ne bir eğitimin içinde öyle bir şey vardı.
Evet.
Ee, ve böyle hani eğitim sistemimize bakın, bütün ömrümüz birbirimizle yarışarak geçiyor. En iyi ben olayım, Lale Hanım'dan iyi olayım, işte o okula gireyim, Lale Hanım'dan iyi olayım, işe gireyim, terfi edeyim filan diye.
Ezber. Evet, biraz da ezber.
Ama, ama sonra ne oluyor? Çıkıyoruz, iş hayatına giriyoruz, takım olun.
Abi ben nasıl takım olayım? Bilmiyorum ki takım olmayı. En son sokakta çocuklarla oynarken saklambaç mı oynayalım, işte ağaca mı tırmanalım? Orada takım olmuşum. Ondan sonra hep yarışmayı biliyorum. Ama takım olmak sağ beynin işi.
Evet.
Bir arada olmak, bir arada bir şey yapmak. Ben çok meslektaşlarımda görüyorum. Kendimde de öyleydi. Sol beyin ben, tekil, oraya odaklı.
Odaklı.
E ben, ben, ben diye diye o zaman ego şişiyor.
E, o zaman kurumsal olarak biz takım e, ilişkileri nasıl yürüteceğiz? Sorun ortaya çıkıyor.
Aynen öyle.
Evet.
Yani gidiyorsunuz takım olun. E bilmiyorlar ki takım olmayı. Yani unutmuş, çocukluğunda kalmış eğer hani sokakta çıkıp oyun oynadıysa. Ben oynadım hani saklambaç mı oynayalım, ne bileyim çivi saplamacı mı oynayalım falan. Ben oynadım.
Evet.
Ama onu da yapmadıysa onu da bilmiyor. Yani takım yok.
Evet. Peki bu durumda takım koçları ve eğitim koçlarına mı kurumlarda iş düşüyor?
<laughs> Bilmiyorum ki bence Bence ilk önce kurumdaki yöneticilere iş, iş düşüyor. Şu üçgene geleyim, onu tamamlayayım, sonra da oraya geçeceğim.
<chuckles> Tabii ki.
Çünkü çok ilintili. Alabilir miyiz tekrar benim üçgeni? Gary Hamel diyor ki, işte bu yönetim sistemi, evet bu, bu mutlaka değişmeli.
Üçgen dediğiniz, evet bu, tamam.
Ve orada da bu yönetim anlayışında şunu aktarıyor. Diyor ki işte bizim o eski yönetim anlayışımız, feodal devletler, hiyerarşik yapılar, diyor ki itaati, hani birisi söylesin o da itaat etsin diğerleri. Diyor ki itaat etmenin değer yaratmaya etkisi yüzde sıfır. Yani itaat eden bireylerden oluşan bir kurum kültürü, bir şirket, bir toplumsanız aslında değer yaratamıyorsunuz.
Hiçbir etkisi yok. Etkisiz. Evet.
Şimdi e, ikinci şey çalışkanlık. Hani hep böyle nasıl, en azından benim jenerasyon, çok çalış başarılı ol. Çalışkanlığın değer yaratmaya etkisi yüzde beş.
Aman Allah'ım, yüzde beş.
Korkunç değil mi?
<chuckles> Evet.
Bunu duyunca insanlar nasıl olabilir? Evet, doğru. Zeka, hani zeki olmak, I Q, hala bu devirde I Q ölçümleri yapılıyor, hayret ediyorum. Zeka yüzde on beş. İnisiyatif almak, bir şeylerin altına elini koymak, hani ben yapabilirim demek, sorumluluk almak yüzde yirmi.
Sorumluluğunu almak, evet.
Yaratıcılık, ya neden bunu böyle yapıyoruz? Farklı bir şey olmaz mı? Acaba burada daha farklı ne yapabiliriz? Yaratıcılık yüzde yirmi. Ama üçgenin en başında tutku var. Lütfen düşünün Lale Hanım.
Evet.
Yani tutkuyla yaptığınız, yaparken unuttuğunuz, o akışta olmak diye hani böyle yeni nesil bir tabir var, hani anda kal.
Anda kalmak, akışta olmak, evet. <chuckles>
Yani yaparken zamanı unuttuğunuz ne var?
Onu buluyorsanız diyor, onun değer yaratmaya etkisi yüzde otuz beş.
Evet.
Yani yaptığı şeye tutku duyan, kalbi çarpan, hani böyle damarlarında o yaptığı şey akan bir kurum kültürü yaratıyorsanız, öyle bireyleri içeri çekiyorsanız, o zaman hani oradaki şeylerin, sonucun, verimin, performansın hani şeyini ölçmek artık mümkün olmayacak diyor.
Hissetmek. Evet.
Tabii ki bu oranlar değişir. Hani bunlar böyle Allah'ın emri, adamın yaptığı çalışmalara göre çıkan şeyler. Ama inanın benim bütün yaşamımda bu üçgeni doğrulamak üzerine oldu. Ben de hep o tutkumun, kalbimi ne çarptırıyor'nun peşinde koştum.
Evet.
Şimdi sorunuza geleyim. Hani kurumda nasıl biz bu takımı yaratacağız? Takım koçlarına, eğitmenlere elbette ki iş düşüyor. Çünkü dışarıdan birinin yaptığı şeyleri bazen kurumun sahiplenmesi, içerideki insanların sahiplenmesi daha kolay olabiliyor. Ama bunun kalıcı olması için içerideki liderlerin gerçekten ben ekibimde o tutkuyu nasıl alevlendireceğim? Bunu kendilerine soruyor olması, yaratıcılıklarını nasıl destekleyeceğim? Onların potansiyellerini burada, bu işte sabah dokuz akşam altı geldikleri bu masada bilgisayarda çalışırken ortaya çıkarmalarını nasıl sağlayacağım bir lider olarak, şirketin sahibi olarak bunu sormaları gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Zaten, eee, eğitim yıllar öncesine kadar, yani bir on beş yirmi hatta yirmi yıl diyebiliriz. Hep böyle personel eğitimleri, yani biraz daha, eee, müdür değil de bir alt kademe, hani mavi yakalılar falan eğitiliyor.
Aynen. Aynen.
Ben bir gün dedim ki ya bu beyaz yakalılar kendini çok daha iyi eğitse, eee, onlar personellerine çok daha, emm, farkındalık yaratmazlar mı?
Bambaşka bir şey.
Niye müdürler önce eğitim almıyor ya da patronlar, işverenler?
Doğru.
Niye önce onlar eğitim almıyor?
Doğru.
Ama şimdi bu çok daha yer değiştirdi gibi. Önce yöneticiler eğitim alıyorlar. Bu anlamda, eee, kurum kültürünü aktarabilmek için benim yönetici olarak her şeyi biliyor olmam lazım. Personelime de çok iyi davranıyor olmam lazım. Önce, eee, yöneticilerin, üst yöneticilerin eğitimden geçmiş olması gerekiyor.
Çok haklısınız. Bana göre yani lider, yönetici, patron adına her ne diyeceksek diyelim, eee, insanı anlaması gerekiyor. Yani ne motive ediyor, nasıl öğreniyor? Yani o gün ben ofise geldim ve orada birini görüyorum. E, o bir insan.
Evet.
Evet, X, Y, Z işini yapmak, şu şu raporları hazırlamak üzere e, maaş alıyor. Ama her şeyden önce bir insan. Eğer o gözlükle bakamıyorsak o zaman ne yapıyoruz? Onun içinde bulunduğu dinamiğin de farkında olmuyoruz.
Evet.
Ee, psikolojisinin de farkında olmuyoruz ve raporları sormaya başlıyoruz. Çıktıları sormaya başlıyoruz. Okey, çıktıları konuşacağız.
Ama önce onun o insan halini fark edebilirsek o çıktılar iki gün sonra artmaya başlayacak. Bunu biliyor olmamız lazım.
Evet. Bir nasıl, sen nasılsın sorusu gelmiyor ki. İş nasıl sorusu geliyor.
Yerine göre günaydın gelmiyor.
Evet.
Var benim öyle çalıştığım geçmişte kurumlar. Bir meselelerine biz burada günaydın demek istiyoruz birbirimize. Ya yani Allah'ın selamı değil mi? Hani selamun aleyküm, günaydın, nasılsın, merhaba. Her neyse kurumun kültüründeki e, selamlaşmak değil mi?
O değil, onu söyleyin yani. Evet.
O selamı alıp vermek bir nasılsın ama gerçekten hani o eline sağlıklar, e, nasılsınlar böyle biraz laf olsun oluyor yani. Eline sağlık, hadi Feyza sağ ol.
O da biraz motive ediyor yine de. Yalan da olsa.
Yani nispeten hiç olmamasına göre değil ama gerçekten hissederek ve gerçekten yaptığının farkında olarak, kıymetini bilerek.
Evet.
Çünkü ben şeye inanıyorum Lale Hanım, bir kurumun içinde gerçekten ofisi tertibini, düzenini yapan insanlardan, şirketi yöneten insanlara kadar gerekli olmasa kimse o ortamda olmuyor. Yani çok afaki bir durum değilse hani.
Kesinlikle. Evet.
E, e, o zaman her birimizin yaptığının, yaptığı işin işe katkısı var ve birbirimize katkısı var. Yani şu anda bana bu e, nefis çayı ikram etmeseydiniz belki ben de böyle lezzetli sohbet edemeyecektim. Değil mi?
<chuckles>
Şimdi o hanımefendi, bana o çayı güler yüzle getiren hanımefendi, yapan hanımefendi olmasa e, o zaman burada bir şeyler eksik kalacak.
Evet.
Ya da siz, değil mi? Hepimiz için geçerli. Her kurumda geçerli.
Kesinlikle. Yani bizim burada, e, ben Türk toplumunu biliyorum. Yabancı, aslında yabancı işverenlerle de çalıştım. Onların kültürü birazcık daha farklı. Önce insana bir değer verme var açıkçası. Hani işini yaptı mı ona bakıyor. Ya insana önce bir motivasyonunu yükselt, ne olur? E şımarmasın. Toplumumuzda böyle bir bakış açısı var. Ya bir söyle bakayım, şımarıyorsam cezamı ver. Ama şımarmaya beni bir şey yap yani.
Aynen.
O fırsatı ver.
Aynen.
O verilmiyor maalesef. Onun için e, sizin de dediğiniz gibi en alt kademeden en üst kademeye kadar herkes birbirinin zincir halkası gibi olmak durumunda.
Kesinlikle öyle.
Arada bir tanesi koptuğu zaman ne oluyor?
E, süreç kesintiye uğruyor.
Süreç kesintiye uğruyor, evet.
Çay olmuyor, ofis ısınmıyor ya da işte aynen ya da sunucu e, istediği gibi keyifli sorular soramıyor ya da işte filan, yani her şey kesintiye uğruyor.
Ortam pis. <chuckles> Evet. Bu, bu arada biz de çok güzel bir takım çalışması yürütüyoruz burada sevgili arkadaşlar. İşte yönetmenimiz, sevgili gençlerimiz var.
Aynen.
İçeride kurgu, montaj yapan sevgili gençlerimiz var.
Kesinlikle öyle.
Yani o kadar değerliler ki her biri birbirinden çok değerli ve güzel iştahlı işlerini yaptıklarını siz de gördünüz gerçekten.
Pırıl pırıllar. Pırıl pırıllar. Yani karşılanmamdan, gerçekten hani neye ihtiyacım olduğunun sorulmasından, bunların hepsi bir bütün e, ve es geçilmemesi gereken Detaylar, incelikler, özenler ama zaten ortaya farklılığı çıkaran bunlar.
Evet. Kesinlikle.
Yani aynı karşılama başka türlü de yapılabilir. Hımm, hoş geldiniz falan, işte buyurun, soyunma odası, giyinme odası, sunucumuz falan. Hani başka türlü de olabilir.
Evet. Yayına da farklı yansıyacak. Yani, e, işte bakın bir kapıdan karşılanma sizi ne kadar çok ya da beni ya da herhangi birini ne kadar güzel, e, şey yapıyor.
Her şey. Evet, hepimizi. İnsanız. Hepimizi.
İnsanız kelimesinde benim aklıma şu geldi sizin konuşmanızdan sonra.
<chuckles>
Allah'ın bize vermiş olduğu şu değerli başımızdaki organı ayaklar altına almayandır insan. Bu sonucu çıkardım ben şu anda.
Aynen öyle. Ay ne güzel söylediniz Lale Hanım.
Evet.
Vallahi çok güzel söylediniz.
Evet.
Ayaklar altına almayandır.
Almayandır.
Aynen öyle.
Sizin, e, güzel bir cümlenizle bunu taçlandıralım dilerseniz. E, şöyle bir toparlamamız gerekecek sevgili izleyiciler. Hayat hangi anlarda esnediğin, hangi anlarda vazgeçmeyip kararlı olduğunla şekillenir. Ne kadar anlamlı bir cümle değil mi?
Valla ne bileyim herhalde öyle değil mi?
Evet, evet.
Bilmiyorum. Yani bu böyle bir, bir zaman, çok hatırlamıyorum ne zaman içimden çıktı da ben böyle şey yaptım. Bir üst cümlesi de var. Sağlam durmak, doğru olduğun gün gibi ortadayken durduğun yerden kıpırdamamak önemlidir. Hayat hangi anlarda esnediğin, hangi anlarda vazgeçmeyip kararlı olduğunla şekillenir.
Anlarda geçmeyi. Evet.
Şimdi tabii bazen hani bir toplumun içindeyken bazen onlarla uyumlanmak için e, kendi fikirlerinden aslında feragat etmen gerekebilir. Hani o toplum baskısı olabilir, bir yerlere, bir topluluklara ait olma, sana rağmen, kendine rağmen. Galiba öylesi bir duygulanımlar içindeyken herhalde çıkmıştı.
Evet.
Ama gerçekten hani doğru biliyorsak, doğru da değişiyor yani hani o bildiklerimize de yapışmamak lazım.
Gayet güzel. Zamanı ve kişiye göre de değişiyor tabii ki, tabii ki.
Ama bazı şeyler var ki beni ben yapan şeyler, bizi biz yapan şeyler, onlardan feragat etmemek lazım.
Evet.
Hani bu öyle bir anda herhalde çıkmış içimden.
Çok güzel. Yerinde ve zamanında, e, bazen katı, bazen esnek olmamız gerektiğini söylüyor.
<chuckles> Evet. Esnek, aynen öyle.
Vallahi ağzınıza sağlık, kaleminize sağlık bu anlamda.
Sağ olun.
Şöyle son bir toparlamamız gerekiyor, e, Feyza Hanım.
Buyurun.
Sevgili gençlerimize, e, bu anlamda ya da yaşamsal anlamda ya da mesleki anlamda önerileriniz var mı? Çünkü sizin tecrübelerinizden faydalanmak isterler.
Birkaç küçük şey. Çok e, sağ olsunlar. Ben de onlarınkinden faydalanmak isterim. Bizi izleyen bütün gençler, gerçekten e, gençler, e, izlemeyenler de, ben bütün insanları, hayvanları ve bitkileri de e, bir şey öğrenilebilecek e, öğretmenler gözüyle görüyorum. Bunda çok samimiyim. Çünkü öyle baktığımızda herkesten bir şey öğrenmek, Bir hayvandan da öğrenmek, bir bitkiden de öğrenmek mümkün. O anlamda benim de onlardan öğreneceğim çok şeyler var.
Evet.
Çünkü onlar çok daha dünyayla entegre, gelişmelere açıklar. Ben naçizane elli yaşında kendi yaşamımda süzdüklerimden birkaç şey belki paylaşabilirim. Bu sene Haziran'da elliye girdim ben ve çok teşekkür ederim hepimize sağlıklı, uzun ömür.
Allah uzun ömürler versin.
Ee, ve şey şeyi çok net görüyorum. Yani e, hala hala demeyeyim, yani değişmesi, düzeltilmesi, gelişmesi gereken yönlerim var. Dedim ki böyle ikinci kısma geçiyorum yaşamda, hani kendimce. Bütün onları temizleyip, düzeltip öyle yola devam edeyim. Şimdi bu, bu kararla hani bir mottom var. Ne kadar bildiğimiz değil, bildiğimizi ne kadar kullandığımız ve kendimizde vücut buldurduğumuz önemli.
Kullan.
Tabii ki bilgi çok önemli. Ben de çok koşuyorum bilginin peşinde, öğrenme e, hevesiyle. Ama o öğrendiklerimin sadece bir tanesini kendimde vücut buldurabilirsem e, o zaman hani kendimi şanslı sayacağım, e, mutlu sayacağım. O anlamda hani bu ikinci yarıda bildiklerimi kendimde vücut buldurtmak, onlara, ona rol model olmak gibi bir e, amacım ve hedefim var. E, bunu söyleyebilirim. Bir de küçük Mevlana e, sözü okuyabilirim. Dün böyle amcam ve e, Rezan'la sohbet ederken orada amcama geliverdi ve o paylaştı.
Tabii ki.
Dedim ki bunu ben kullanayım yarın, okuyayım yani.
Lütfen.
Demiş ki Hazreti Pir, şu gözlüğümü takayım izninizle. Yüzde yüzde ısrar etme, doksan da olur. İnsan dediğin noksan da olur. Bir ben varım deme, yoksan da olur. Hatasız dost arayan dosttan da olur.
Evet, yani e, inanın tüylerim diken diken oldu derler.
Ben,
Gerçekten, e, gerçekten tüylerim diken diken oldu. Yani
evet,
bunun üzerine cümle söylenmiyor, biliyor musunuz? Yani, e, bunun üzerine e, yani
evet çok, değil mi? Tam böyle şey, ay bunu söyleyebilirim. Yani hayat öyle mükemmel değil, o kaslarımız çok gelişkin ama bir sürü hatalar, düşmeler, kalkmalar var. Yüzde yüz diye bir şey yok ama yolda yürümek var, ne olursa olsun.
evet.
Küçücük bir şey daha söyleyeyim. Bu topraklar, Anadolu çok önemli değerlere sahip. Mevlana gibi, Kibele gibi, Atatürk gibi, Yunus Emre gibi, bilmiyorum aklıma şu anda gelmeyen bir sürü uygarlıkların beşiği Anadolu.
Tüm değerlerimiz, evet.
Atatürk'ün bir sözü var. Bir gün bu topraklardan bir güneş doğacak ve bütün dünya o güneşi görüp tanıyacak diyor. Ben diyorum ki gençlere, gerçekten hani tarih Bizim okulda okuduğumuz gibi şimdi nasıl okutuluyor bilmiyorum ama öyle ezbere Malazgirt, işte Cumhuriyet Savaşı öyle değil. Burada yaşamış uygarlıklar, Anadolu uygarlıkların beşiği. Bilmezsek, farkında olmazsak sahip çıkamayız, anlatamayız.
Evet.
O yüzden bilmeli, anlamalı, sahip çıkıp anlatmalıyız. Ee, bu değerlere sahip çıkmalıyız. Belki onu söyleyebilirim. Ben de ucundan başladım onlara sahip çıkmaya.
Ne kadar güzel.
Ee, nereden dönersek zararın kârdır diye.
Ne kadar güzel. Yani, e, burada evet gençlerimiz de sadece okuldan aldığı eğitimle değil, öğrenimle değil, e, araştırsınlar, üzerine bir şey katsınlar.
Aynen.
Bilgi dinamiktir, bilgiyi kendilerinde saklamayıp diğer insanlarla bilgi alışverişinde bulunsunlar ki e, vücudumuzda şekil bulsun sizin e, cümlenizle.
Çoğalsın. <chuckles>
Öğrendiklerimizi muhakkak ki hayatımıza dahil etmemiz gerekiyor ki önemi ortaya çıksın. Feyza Hanım, ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun Lale Hanım.
Gerçekten çok güzel, hoş bir sohbetimiz oldu. Güzel bir program oldu. İnşallah sevgili gençlerimizle ve sevgili izleyicilerimizle başka bir programda devam ederiz diye ümit ediyorum.
Benim için de öyle. Umarım. Umarım. Sağ olun.
Sağ olun. Biz teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Mesleki Gündem programımızın sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıkla kalın.